Merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir bebek yelek robası yapacağız beraber. Bir yaş için yetmiş sekiz ilmek başlayacağım. Yakadan başlıyoruz bebek yeleğini. Fakat bu bebek yeleğini başlarken hem şiş hem de tığla başlayacağım. Çok güzel bir başlama tekniği göstereceğim sizlere. yetmiş sekiz ilmek yapacağız. Bebe yünüm üç buçuk numaralı şiş kullanacağım. Şöyle bırakıyorum. Şöyle ilk önce tığla bir tane başladım. Şimdi şişi, şimdi ipim altta, şiş, bakın şöyle şu şekilde alta geçiriyorum. Bakın hepsinde her seferinde şişi altından geçirip ilmek atıyoruz. Alttan geçiriyorum tığımda. Böyle yetmiş sekiz ilmek atacağım. Gayet düzgün ve güzel ve de kolay. Üstte kalıyor ipimiz bakın, ama şöyle alttan geçiriyoruz. Bakın altta normal tığ örer gibi her seferinde alttan geçiriyoruz. Bu şekilde yetmiş sekiz ilmek atacağız. yetmiş sekiz ilmek attım. Son kalan ilmeğimi şişime geçirdim ve yetmiş sekiz ilmekleri şimdi hepsini düz örgü olarak üç sıra haroşe yapacağım. Ondan sonra kol, yaka, ön ayrımını yapacağız beraber. Evet, ördüm. Şimdi ilk sıra hariç dört, dört diş haroşe oldu. Şimdi yetmiş sekiz ilmeği böleceğim. Aralarda e, kol, ön kol aralarında ayrım yerlerinde ben altı tane ilmek yapacağım. altı ilmeği güzel bir model uygulayacağım. Bunu da size anlatacağım. Şu anda ilk önce önü on bir ilmek yapıyorum. on bir tane ilmek düz örüyoruz. Haroşa ördüğümüz için şimdi ön patı yedi bırakacağım ben. Ön patları hep yedi bırakıyorum. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bir arttırıyorum. İpi doluyorum veya şöyle de arttırabilirsiniz. altı tane bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu ayrım yeri. Şimdi tekrar arttırmayı yapıyorum. Kola yedi tane. bir, iki, üç, yedi. Tekrar altı tane. beş, altı. Yani öne on bir, altı ayrım, yer, ayrım yerine bırakıyorum. Kola yedi, tekrar altı ayrım yeri. Şimdi tekrar arttırmamı yaptım. on sekiz tane arka. beş, on sekiz arka. Tekrar arttırma yapıyorum. altı. Tekrar arttırmamı yapıyorum. Kolu yedi yapıyorum. bir, altı, yedi. Tekrar arttırma yapıyoruz. Yine altıyı bırakıyoruz.
Şimdi öndeyiz. Ön sayımız on sekiz. Pardon, ön sayımız on bir. Pardon, on bir ön. Ayrımları yaptım. Arkadayım. Arkadan iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi, yedi ön pat. Düz öreceğim şimdi. dokuz, on, on bir. Bir de arttırma yapmıştım. on bir, on iki oldu. Şimdi altı tane bırakmıştım. Arttırmayı tersten ördüm. Şimdi bu ayrı yerlere altı tane bırakmıştım. Bakın normalde bir tane doluyorduk. Bir, iki tane doluyorum. altı taneyi de böyle doluyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Arttırmayı haroşa örüyorum. Kolu da aynı şekilde dört yerden de altı tane kol ayrım yaptığım yerleri aynı şekilde iki kere dolayacağım. Bu şekilde yapıyorum. Bakın son ayrım yerindeyim. Arttırmayı örüyorum. İki kere doluyorum. altı taneydi. iki, üç, dört, beş. Burada bakın arttırmayı örüyorum. Bir tane örüyorum ve geri dönüyorum. Sona gelmiyorum. Sona gelmeden geri dönüyorum. Yakanın biraz oyuk olmasını istiyorum. Bu işlemi iki kere yapacağım. Tabii ki siz isterseniz hiç yapmayabilir veya iki üç kere yapabilirsiniz. Dönüşte örmeden alıyorum. Tekrar örüyorum. Bir tane arttırmamı yapıyorum. Bakın şimdi bir, bakın uzatıyorum. Birini alıyorum.
altı tane örmüştüm. İki kere dolayarak ayrım yerlerine altı tane. Bunları yer değiştiriyorum. altı tane. Şunu şöyle üstten alıyorum. Şunları şöyle alttan geçireyim. Bu tarafa baksınlar. Bunları üstten alıyorum. Bunları da alttan alıyorum. Tekrar bir şişe geçiriyorum ve örüyorum. dört, beş, altı. Tekrar arttırmamı yapıyorum. Bir kez daha size göstereyim. Saç örgüsü gibi ama uzatıyoruz. Bakın bu arttırma, arttırmamı yapıyorum. Arttırma yerim. Ortam hep altı zaten. Birini alıyorum, birini bırakıyorum. Doladığımı, burada maksat ipimizi uzun. Şimdi altı tane, üç, altı. Bu tarafa baksın istiyorum saç örgüler. Ön tarafa. O yüzden şöyle şunları arkadan. İlk önce bunları alıyorum. Arkadan bunları alıyoruz. Şöyle karışmasın. İlk önce şöyle bir şöyle tutabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve tekrar arttırma. Ayrım yerleri çok güzel oluyor böyle. Güzel, değişik bir model. Buna geldim şimdi, bir kez daha göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi yönleri değiştiriyorum. Bunu üstten alıp bu tarafa baksın. Ön tarafa. Bunu arkadan alıyorum. Burada arttırmamı yaptım.
Tek tek iki, üç, bir, iki, üç. Arttırmamı yapıyorum. Bir tane örüyorum ve geri dönüyorum buraya gelmeden. Diğer tarafta da yapmıştım o işlemi. Şimdi arkadan hepsini haroşe, bunu örmeden alıyorum. Ark, önden de düz öreceğiz. Tekrar arkadan üçüncü örgümüzde aynı işlemi yapacağız. altı tane de birer tane fazla dolama yapacağız. Şimdi burada direkt karşıya geçeceğiz. Hepsini öreceğim. Arka tarafta arttırma yerindeyim. Hepsini döndüğüm yer. Yalnızca önde yedi tane ilmeği yedi patı düz öreceğim. dört, yedi. Boynunda örüyorum şu anda. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane ördüm. yedi tane ön patım. Ayrımları yaptım. Bakın bu şekilde. Bakın burası biraz oyuk oluyor. Ee, kollar mesela yedi de yedi küçük gelebilir size ama burayı altı bıraktığımız için üç buradan üç buradan da kestikten sonra onlara katılı, katınca şimdi önden ben şimdi ilk yerini açacağım. Bir tane arttırıyorum. İki tane bir alıyorum. Ben ilik yerini böyle kesiyorum. Burada hepsini düz örüyorum. Tabii ki arttırmalarımı yapıyorum. Burası sabit. Hep altı olacak. Arttırmaları da yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve arttırma.
Arka sırada tekrar dolayıp altıya dolayıp yine kıvırmaları yapacağız. Bu şekilde robamız bu şekilde ilerliyor. Gayet kolay ve çok güzel duruca, duran bir bebek yeleği olacak. beş, altı ve arttırıyorum. Doluyorum veya şöyle bu şekilde. Bu şekilde ilerliyor. altı tane. Bu şekilde ilerliyor. altı ilmek. Arkadan altı ilmeği art iki kere doluyorum ve ön sıradan çeviriyoruz. Gayet de güzel duruyor. Ben on sekiz kere arttırma yapıyorum robada. Siz yine ipinizin kalınlığına göre ayarlayabilirsiniz. Gayet güzel ve şık bir roba oluyor. Bebek yeleklerine çok yakışıyor. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.